Efendim, Kağıthane Teknoloji, Fen ve Sosyal Bilimler Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında üç farklı bölümde öğrencilere kapılarını açıyor. Bu okul Türkiye'nin ilk kız teknoloji okulu olma özelliğini taşıyor.
Çalışıp çabaladılar. Türkiye'nin ilk ödül alan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri oldular.
Ben Teknalti ekibinden Hiranur. Ekip arkadaşlarımla beraber Retilife adlı projeyi geliştiriyoruz. Biz bu projeye dedelerimizde olan diyabet hastalığı üzerine yola çıktık. Bizim projemizdeki genel amaç diyabetik retinopati hastalığının hastalığını teşhis ederek yapay zeka tabanlı uygulamamızda hastalığını teşhis edip aynı zamanda doktor iletişimini sağlıyoruz. Projemize birçok dereceler elde ettik. Bunlardan bazıları TÜBİTAK'ta birinci olduk. Mebrobot uluslararası birçok ülkenin bulunduğu, Amerika, Azerbaycan gibi ülkelerin bulunduğu yarışmada ikinci olduk. Ve geçen haftalarda ise TÜGVA İcathane'de birinci olduk.
Dogaro takımının takım kaptanıyım.